İşte yani tam böyle dediğim gibi oldu her şey aslında komiserim. Yani gördüm ben aslında bu emlakçı Ekrem'in yeğenleriydi dükkana saldıranlar. Ben size geçen geldiğimde tam bu şekilde söylemedim bunu. Yani yalan söyledim ben size. Bunun da suç olduğunun farkındayım. Cezam neyse artık çekmeye razıyım yani.
Adamlardan aldığın paranın hepsi bu mu?
Bu çantanın içinde hepsi.
Niye yanmış bunlar?
Müsaade ederseniz komiserim, şöyle ki şimdi biz tabii ailece kahramanın üstüne çullanınca yani hani bunu nasıl yaparsın gibisine. Annem de o öfkeyle aldı paraları ateşe attı komiserim. Ben de tabii paraları size teslim edeceğimiz için atladım, kurtarabildiğim kadarını kurtardım, çantayı da olduğu gibi getirdik vallahi komiserim.
Anlaşıldı. Sen şuraya bir imzala bakalım.
Tabii.
Hemen bir ekip çıkartın, adamları getirin. Bu arkadaşı da nezarete alalım.
Abi.
Komiserim nezarete derken?
Polise yalan beyan vermek suç kardeşim. Avukatınız var mı?
Vardır, eniştemin vardır. Ben o zaman hemen onu arayayım, avukatı arayalım komiserim. Müsaadenizle.
Hadi unut artık derdini tasanı. Dola boynuma, al sana kollarımı. Yorulduysan hadi asla başını.